Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de pazar günü oynanan Samsunspor-Denizlispor maçının sonucunu Furkan'la beraber özel olarak konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
İlk hemen hatırlatmalarımızı yapalım.
Zaten senin hatırlatman var sadece.
Ardından da maçın sonucuna geçelim. Samsunspor çok net bir galibiyet aldı. Bu maçın sonucunu konuşalım hemen.
Hı hı.
İlk olarak izleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Ayrıca golvar.com'un Telegram grubuna da dahil olabilirler. Hem golvar.com'un linki hem de golvar.com'un Telegram grubunun linki kanalımızda bulunan videoların altındaki açıklama kısmında mevcut. Oraya tıklayarak hem golvar.com'a hem de Telegram grubuna dahil olup orada aktif olup oradaki birçok editör ve yorumcunun canlı maç tahmin ve analizlerini takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Ayrıca bu videoyu izleyen tüm izleyicilerimizden beğeni ve yorumlarını rica ediyoruz. Bizim için beğeni ve yorumlar çok önemli videolarımızda. Özellikle Samsunspor taraftarlarının keyifleri de yerindeyken farklı galibiyetten sonra bol bol beğenilerini rica ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bizi Instagram hesabımızdan, Twitter ve Facebook'tan, sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.
Instagram ve Twitter'dan çok aktifiz.
Özellikle çok aktifiz. Instagram'dan da canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Haberleri de Instagram ve Twitter'dan paylaşıyoruz.
Aynen.
Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Maçın sonucuna geçelim. Samsunspor bu sene ilk defa bu kadar rahat bir galibiyet aldı ve taraftarlarına çok rahat bir maç izletti. Daha ikinci dakikada gelen golle, Tomane'nin golüyle Samsunspor 1-0 öne geçti. Ardından da çok rahat bir maç çıkardı. Yasin Öztekin'in içine bu maçta Ronaldo kaçtı adeta.
Hı hı.
Cristiano Ronaldo. Biliyorsun Yasin'e Galatasaray'da oynarken yerli Ronaldo deniyordu bir ara. Yasin resmen Ronaldo vari bir performansla hat-trick yaptı. Morike Fofana gene mükemmel oynadı.
Aynen.
Tallo da iyi bir oyun sergiledi, asist yaptı. <coughs> Tomane de gayet iyi bir maç çıkardı ve Samsunspor önemli bir galibiyet aldı.
Kötü oynayan yoktu zaten Samsun'da.
Bence ilk yarıda bir Soner kötü oynadı sadece, benim kendi görüşüm.
Bir de maç sonu şeyine baktığım zaman da oyuncu puanlarına, reytinglerine baktığım zaman da en düşük Yunus Emre'de 6.8.
Reytinglere mi?
Ondan sonra hep herkes 7.23'ten başlıyor.
Ki Yunus Emre de Ömer Şişmanoğlu'na hiç geçit vermedi.
Aynen, kötü oynamadı.
Onu da anlamadım yani, düşük.
O belki pas organizasyonunda biraz düşük olduğu için vermiş olabilirler.
Olabilir. Nasıl buldun Samsunspor'u? Samsunspor önemli bir 5 maçlık maratona girecek. Tüm Samsun sayfaları da dün sosyal medyalardan o 5 maçı paylaştı hep.
Biz bunu aylardır söylüyoruz ama.
Doğru. Samsunspor o kritik viraja girilirken hata yapmadı son maçında ve haftaya pazar günü Ümraniyespor'la oynayacağı maç öncesinde önemli bir moral depoladı.
Hı hı.
Neler söylersin Samsunspor'un aldığı 3 puan için?
Öncelikle Samsunspor'u tebrik ediyoruz.
Aynen, tebrik ediyoruz.
Beklediğimiz gibi kazandı. Biz Samsunspor'un kazanacağını söylemiştik ve maçı kazandılar.
Doğru.
Denizlispor'un takım olgusunun çok sıkıntılı olduğunu söyledik ve bu maçta da gördük bunu.
Yani Samsunspor resmen silindir gibi Denizlispor'u ezerek maçı kazandı. Hatta biz bunu cumartesi gecesi konuşmuştuk. Ben sana şunu söylemiştim. Sen de söyledin zaten. Samsunspor en az 3 tane gol atar falan diye.
Çünkü Denizlispor'da Mayi, Özer Özdemir gibi oyuncular, Thiago Lopez sezonu kapatmış.
Aynen. Thiago, bir de Lopez. Aynen, sakatlık var. Geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim.
Çok geçmiş olsun.
Bir de geçenki maç öncesi programımıza biz Denizlispor'dan başladık ya, taraftarlarımız, izleyicimiz şunu demişti. Hep ev sahibinden başlıyorsunuz. Neden Denizlispor'dan başladınız diye. Çünkü Denizlispor'un hafta arası maçının sonucunu da konuşacağımız için, daha doğrusu onları o programda konuştuğumuz için ilk onlardan başladık.
Aynen.
Çünkü biliyorsunuz Gençlerbirliği Samsun maçının sonucunda Samsunspor'un sonucunu konuştuğumuz için otomatikman Denizlispor'dan başlamıştık. Burada zaten direkt Samsunspor'dan başlayarak programımızı devam ettireceğiz.
Doğru. Biz Gençler Birliği maçından sonra hemen özel konuştuğumuz için Samsunspor'u o videoda çok konuşmadık özel olarak.
Aynen.
Denizlispor'a biraz daha ağırlık vermek zorunda kaldık.
Aynen öyle.
Çarşamba maçı olduğu için.
O yüzden şimdi Samsunspor önemli bir viraja geçti.
O yüzden. Tabii.
Çünkü 5 maçlık bir fikstüre giriyor. Biz bunu zaten haftalardır söylüyoruz. Çünkü o fikstür Samsunspor için önemli bir fikstür ve hani o maçlardan ya mesela 5 maç var, 15 puan var. Samsunspor'un en kötü 10-11 puan alması gerekiyor bence. Öyle bir puanla çıkarsa, yani 11-10 gibi puanla çıkarsa playoff yolunda ciddi anlamda şansını arttırır, iddialanır.
İddialanır.
Zaten iddialı da şansını arttırır.
Daha da.
Bu anlamda çok kritik olacak. İlk zaten Ümraniyespor maçıyla başlıyor iç sahada ki zaten o 5 maçın Ümraniyespor, Bandırmaspor ve Menemenspor maçları iç sahada oynanacak.
Ümraniye maçı İstanbul'da deplasmanda.
Pardon, yanlış söyledim.
Neyse.
Menemenspor, Bandırmaspor ikisi iç sahada, Manisa, Ümraniye, Erzurum maçları deplasmanda olacak.
Sadece o ikisi. Erzurum deplas. Üçü de deplasmanda.
Bunlar zor maçlar.
Tabii.
O yüzden ilk Ümraniye maçıyla başlıyor. Zaten o maçı da çarşamba günü yeni hafta programında konuşacağız.
Evet.
Şimdi Ümraniyespor, Samsunspor, Denizlispor maçında çok üstün bir futbol oynadı. Fofana, Yasin ve Tomani yine skor yaptılar. Onu söyleyelim. Tallo asist yaptı. Bu önemliydi.
İyi oynadı.
Ben hani Kayamba'yı 11'de bekliyordum ama Tallo 11'de başladı. Bu anlamda hoca biraz orada herkesi bence şaşırttı. Kimse beklemiyordu Tallo'yu. Biz kadroda bekliyorduk da çünkü başkan demişti bu maçta yetişecek diye büyük ihtimalle.
Samsunspor taraftarları da onu çok bekliyordu mesela.
Aslında bekliyorlardı aynen. Bizi izleyenler yazmışlardı 10 numarada Tallo'yu bekliyoruz.
Evet.
Öyle de oldu. Asist de yaptı. Soner de asist yaptı. O da önemliydi. Valla Samsunspor maçı kazandı ama şunu gördüm. Maçtan sonra taraftara yine bir umut yaptılar. Tabii bunlar önemli ama yani Ümraniye maçıyla beraber başlıyor. Samsunspor'un zaten hep biliyoruz. Kazanabileceği maçları kazanıyor. Ama ardından büyük maçlarda tökezliyor.
Evet.
Çünkü Balıkesir'le kazanılan şey maçı, Kocaeli maçından zaten biz galibiyet bekliyorduk. Kazandılar ama ardındaki maçların zor olduğunu söyledik.
Bursa.
3 maçlık bir kayıp geldi. Bursa maçında mesela galibiyet bekliyorduk. O maçı da kazanamadı.
Bir de Gençler Birliği'nde geldi. İki maçta geldi kayıp.
Aynen.
Bursa ve Gençler.
Keçiörengücü'nde de geldi. 3 maç işte diyorum ya.
Ha doğru arada. Hadi onu normal karşılıyorum şu açıdan.
Aynen. Yok işte zaten onu diyorum.
O zordu da.
Zorlu maçlar. Gençlerbirliği de zor maçtı zaten. Biz bir Bursa maçında galibiyet bekliyorduk. Net anlamda kazanamadılar.
Şimdi Denizli maçından sonra da yine zorlu bir fikstür var. Yani Samsunspor'un kesinlikle Ümraniyespor'u yenmesi lazım. Şöyle bir nokta var. Eğer Samsunspor Ümraniye yenerse taraftar bir anda Menemen maçına yoğun ilgi gösterir. Onu sana söyleyeyim.
Stat dolar o zaman.
Aynen. Bir de o 5 maçlık fikstür arasında belki ben birçok maçta Menemen'in yanında yer aldım. Belki Menemen bu sezon birçok maçta büyük takıma çelme taktı ki hafta sonu da yine taktı.
Yok, bu hafta daha oynamadı Eyüp.
Geçen hafta taktı Ankara Gücü'ne taktı.
Ankara Gücü'ne hafta içi çarşamba günü.
Aynen. Hani bu anlamda en kolay maçı da aslında baktığımız zaman da görünürde o maç.
Menemen görünüyor.
Ümraniye maçını kazanırsa Samsun taraftarları en kötü bir 15-20 bin olur diye düşünüyorum Menemen maçında.
Tabii o da var. Ya şimdi Denizlispor bireysel olarak iyi oyunculardan kurulu bir takım ama biliyorsun takım olamama problemi var.
Bunu söylemiştik zaten maçın.
Ve dün Mesut Hoca'nın bir de bence büyük bir hatası oldu. Mesut Hoca maça 0-0'ya bağlayayım diye bir kadroyla çıktı. Ama daha ikinci dakikada yediği golle takımın eli ayağı birbirine dolandı ve CC dışında Denizlispor'da iyi oynayan bir oyuncu da yoktu bence.
Bence CCD değildi.
JJ bence iyi oynadı. 1-0 35.
Orta saha ele döndü ama.
dakikaya kadar iyiydi. Ondan sonra o da dağıldı.
35'e kadar zaten skor koptu.
Hatta bir şutu var JJ'nin. Nurullah çok iyi çıkardı. O kırılmanlarından biriydi.
Aynen.
1-1 olsa belki Denizli dirençlenirdi biraz. Mesela bir pozisyon var 1-0 iken İlhan Depe bomboş Ömer Şişmanoğlu'na çıkarmadı.
Aynen, onu vermedi mesela.
Sağ ayağıyla kendi vurdu. Yani maçın hafif kırılmanları var. Onlardan biri olsa belki Samsunspor gene hafiften bir sıkıntı yaşayabilirdi.
Hı hı. Yok, yaşamazdı.
Çünkü şimdi şöyle bir problem var. Samsunspor tribünleri gene takıma tepki gösterebilirdi ama maçın tek hakimi Samsunspor'du.
Hı hı.
Denizlispor'un iki tane kritik pozisyonu vardı. Onları kaçırınca zaten maç tamamen Samsunspor'a döndü. Bir de şöyle bir durum var. Ya Denizlispor takım olamama problemine devam etti bu maçta.
Hı hı.
Samsunspor'da da Tallo'nun iyi oynaması bence çok önemliydi. Çünkü Samsunspor'un kulübesi zayıf. En azından 11'e oyuncu kazanması lazım.
Hı hı.
Savicevic'le Bah da yoktu dün.
Aynen. Savicevic'in sakat olduğu söyleniyor ama tam bir bilgimiz yok. Onu söyleyelim.
Aynen.
Onu eğer bilenler varsa Samsunspor izleyicilerimizden bekliyoruz. Denizlispor eğer zaten hani maçta pozisyonlar buldu. 1-1 olabilirdi dedin ya, maç 1-1 de olsa Denizlispor 2-1 öne de geçseydi veya maçın başında 1-0 Denizlispor öne geçseydi bu maçı her türlü Samsunspor kazanırdı. Yani Denizlispor maalesef kötü durumda ki biz maç öncesi programında zaten şunu da söyledik. Biz Denizlispor Samsun'dan iyi falan demedik.
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
Denizlispor'un bireysel anlamında bazı noktaları iyi dedik. Altınordu maçında bile zaten iyi oynamadığını söyledik ki gol bile Altınordu'nun kendi kalesine attığı golle geldi. Denizlispor çok kötü durumda.
Ya bence Denizlispor
Ki zaten Mesut Bakkal geldiği zaman da benim görüşümü Denizlispor taraftarları biliyor.
ilk yenilgisini aldı.
Ben ligden düşeceğini düşünüyorum Denizlispor'un.
Bence Denizlispor'un isim olarak Samsunspor'daki bazı oyunculardan iyi oyuncuları var mevki olarak ama mesela bence Gökhan Süzen Soner Gönül'den daha iyi bir sol bek bence.
Zaten bunu söyledik biz de. Tabii onu söyledik zaten.
Özer Özdemir Alaaddin'den daha iyi bir sağ bek bence ama Denizlispor takım değil.
Takım olgusuna zaten biz söyledik. Aynen.
Ya Denizlispor'un iyi bir hocası olsa
Bir de ben orta sahanın mesela kötü olduğunu söyledim geçen maç öncesi programında. Muhammed'in ne pas yaptığını.
Asım Hamza Çebi de çok kötü oynadı.
He. Ve ne oldu Denizlispor'un orta sahası bak?
Bence JJ dışında döküldüler.
Döküldü.
Vallahi JJ bence Samsunspor'da olsaydı şu anki haliyle o rahat oynar.
Ya tabii Samsun'da olsaydı zaten oynardı, ayrı bir şey de.
Osman da stoperde oynardı.
Denizlispor çok kötü durumda yani. Şimdi Samsunspor'a baktığımız zaman da maçta kötü olan bir oyuncu yoktu. Herkes iyi oynadı. Nurullah'ın kurtarışları da özgüven anlamında bence önemliydi. Onu söyleyebilirim.
İkinci yarı Denizli gelemedi zaten hiç.
Deniz'in zaten gelecek hiç mecali yoktu maçta. Samsunspor gayet iyi kapandı ve hani rakibine hiç aman vermedi. Şimdi Samsunspor'da şöyle bir durum var. Ben hakemden konuyu açacağım. Şimdi maçta biliyorlar ki hakemde bir Covid'de pozitif durum oldu.
İki
Hakem bu anlamda değiştirildi.
Hüseyin Göçek oldu.
Şimdi bunlar olabilir. Hakem değiştirilebilir. Bu normal bir şey ama Samsunspor'la arası kötü olan, bu hangi takım olursa olsun ben bunu söylerim. İşte atıyorum zamanında Samsunspor maçında, Sivas maçında yanlış kararlar vermiş bir hakem. Samsunspor'u doğramış bir hakem. Taraftarın unutamadığı bir hakem. Taraftarın adını duyduğu zaman da illallah ettiği bir hakemi maça vermek büyük bir fiyasko. Hangi hakemi veriyorsa ya, milyon tane hakem var Türkiye'de. Şimdi ben sana örnek vereyim. Geçen hafta Adana Demirspor hangi hakemden yandı?
Ali Şansalan.
Ali Şansalan. Şimdi Ali Şansalan maç alan. Şimdi gelip haftaya Adana Demirspor maçını yönetse Adana Demirspor tarafı ne yapar?
Hoş şeyler olmayabilir.
Ve Samsunspor'un da neden bu hakemi unutamadığını söylerim. Küme düşmesine neden olan.
2011-12 sezonu. Samsunspor Sivasspor maçı son hafta.
Heh. Yani şimdi ben de sana soruyorum.
Bir Sivaslı olarak çok iyi hatırlıyorum o maçı. 2-2 bitti.
Şimdi Ali Şansalan Hüseyin Göç'e yan yana koyuyorum. Hüseyin Göç'ün verdiği tahribat daha fazla bu tarafa. Tamam, Ali Şansalan yanlış karar verdi. Burada küme düştüler. Bile bile penaltılar verilmedi.
Mesut Bakkal vardı o zaman da Samsunspor'un başında ama
Aynen. Yani burada bile bile bir takımı yaktı, tamam mı hakem? Hani Şansalan tamam kararlarında yanlış yaptı ama atıyorum Adana Demirspor kümeye düşmedi.
yaktı da.
Veya ne bileyim bir yanma durumu olmadı. Hani böyle galiz bir şekilde. Ama Samsunspor'un canı yanmış. Hakem anasını ağlatmış Samsunspor'un o maçta. Kulübün şeyiyle oynamış. Geleceğiyle oynamış. Çünkü kümeye düştü takım yani, anladın mı?
O haftaları dün gibi hatırlıyorum.
Ha.
Gekas da son 4-5 maç oynamamıştı.
Aynen yani o yüzden yönetim, taraftar ne söylerse söylesin bu konuda haklı zaten. Ben bunu söylerim.
Zaten Hüseyin Göçek de taraftarları haklı çıkardı. Samsunspor'un iki tane, bir Fofana'nın bir de Yasin'in iki tane kabak gibi penaltı.
İki tane penaltıyı vermedi. Aynen. Ya kabak gibi penaltı. Ben zaten bunu hep söylüyorum. Hani Murat Sancak o açıklama yaptığı zaman da söyledi ki Samsunspor taraftarları geçen sene İşte Ümraniyespor maçında o yapılan hatalar vardı maçlarda biliyorsunuz. Erkenden maç bitirilmesi, kuralda gidip gol atması Ümraniyespor'un falan.
2-2 biten maç.
Biz bunları konuştuğumuz zaman da şunu hep söyledik. TFF 1. Lig'de de Süper Lig'de de yabancı hakemler gelmediği sürece bizim hakemlerimiz bu hataları katlayarak yapmaya devam edecekler. Şimdi Samsunspor'un 2 tane penaltısını vermediler. Sezon içinde 22 tane de penaltısını vermezler.
Ya bu zihniyet devam ettiği sürece yabancı hakemde de bence bir şey değişmez.
Hakemler çok kötü durumda. Zaten zihniyet değişmezse olmaz bir şey.
Hakemlere yabancı hakem eğitim veriyor Ulenberg.
Aynen.
Ya ne değişen bir şey yok ki. Markus Merk geldi bir ara Türkiye'ye. Hatta yayıncı kuruluşta yorumculuk falan da yaptı.
Ya o farklı bir şey ya onlar
Hani onlar da geldi. Değişen bir şey yok bence. Aynı tas aynı hamam gider bu. Kim kime dumduma devam eder.
yok, iş gitmez. Bizde yönetimlerde, yani federasyondaki yönetimde futbolu bilen isimler gelmediği sürece o yüzden şey olmaz.
Hiçbir zaman gelmez Türkiye'de. Ben sana söyleyeyim onu.
Gelmediği sürece de zaten Türk futbolu maalesef Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde pataklanmaya devam eder.
Gelmeyecekti. Zaten Avrupa Ligi'ne gidemeyeceğiz bundan sonra.
Aynen.
Konferans Ligi'ne gidebiliyoruz.
Orada da pataklıyorlar zaten. Slavia Prag örneği.
Orada da takımlar çok güçlü.
Adamlar da teknik direktör çıkmadı. Gene maç kazandı. Yani demek istediğimiz şu.
Korona olmuş herhalde adam.
Hakemler maalesef maçların anasını ağlatıyor. Ya Samsunspor'u da geçiyorum. Her takım için bu yapılıyor.
Böyle devam edecek ama bu. Biz hep bunu konuşacağız.
Diyorum ya katlamalı devam edecek zaten.
Biz hep bunu konuşacağız ama.
Aynen hep diyoruz. Geçen sene dedik sene daha katlayacak.
Deli gibi.
Şimdi VAR gelecek seneye.
<laughs> Seneye var gelecek.
Bak seneye VAR gelecek. Gözünün önündeki pozisyon mesela penaltıya VAR'a gidecek. Onu bile vermeyecekler. Ya bakın şimdiden bunu söylüyoruz.
Vermeyecek. Tabii.
Maalesef hakemler kötü. Bu anlamda ben Samsunspor taraftarının %100 değil %1 milyon haklı olduğunu düşünüyorum.
Ya bence de haklılar ama neyse ki en azından hani Samsunspor farklı da kazandı da hani şimdi bu maç 2-2 bitse 1-1 bitse o penaltılardan sonra ortalık karışacaktı.
Maç kazanıldı. Ama ben yine iyi giderken kötü de görmek istiyorum. Çünkü atıyorum Samsunspor bak 5 maçlık fikstüre girecek diyoruz.
E tabi. Çok zor maçlar.
Bir hakem hatası gelsin ne konuşacağız?
E tabi.
İşte can yakıyor.
Sezonluğu mal olabilir.
Yani iyi giderken de iyi, doğruyu görmek gerekiyor. Bunları konuşmak, dile getirmek gerekiyor. Hani bu anlamda baktığımız zaman da Samsunspor tarafı haklı. İki pozisyonda penaltıydı.
Zaten Hüseyin Göçek'in hakemlik de yapmaması lazım.
Hakemin vermesi de yanlıştı. Tabii yapmaması lazım zaten.
Ya şu açıdan. Hani biliyorsun Hüseyin Göçek'in hakemliği bitirilecekti. Ama sonra birkaç tane kulüp başkanı bir araya geldi Galatasaray'a karşı. Bildiri yayınladılar.
Aynen.
Kulüpler Birliği'nde işte Adil Gevrek, Fikret Orman falan filan.
O da Türk futbolunun içine eden isimler zaten.
Aynen. Zaten ondan sonra şey oldu. Hüseyin Göçek bir anda yeniden hakemliğe devam etmeye başladı. O hatta bu Galatasaray Konya maçını mı batırmıştı Hüseyin Göçek?
Bir maç vardı aynen. Türk Telekom Arena'daki maçtı.
Penaltı penaltı değildi, penaltı verdi. Hatta VAR'dan çağırıyorlar gitmedi falan. Ben çağırdılar gitmedim falan dedi. Orada zaten hakemliğinin bitmesi lazımdı ama işte hala devam ediyor. Yani Türkiye'de hakemlik bir de zaten babadan oğula geçiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani o yüzden bence insanlar hakemler hakkında konuşsa bile kendini boşa paralamış oluyor yani.
Kesinlikle öyle. Yani hakemlerimizde maalesef sıkıntı var ama daha başında federasyonun yönetiminde sıkıntılar olduğu için bunlar oluyor.
Yani
Şimdi Samsunspor Maçı kazandı. Ben bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi Yasin Öztekin muhteşem bir gol attı.
3 gol attı.
Yok attığı o muhteşem son golünü söylüyorum.
Hangi gol diyorsun muhteşem? Ha, en son gol.
5. gol var ya, 5-0 oldu.
Tamam, 5-0 olan.
Muhteşem bir gol oldu. Ya gol atıyor, seviniyor. Hala eleştirenler var ya. Yok taklit etti, yok bir şey. Ya her şeyden bir şey çıkartmayın lütfen. Ya performansını eleştir. Atamadığı pası eleştir. Vurduğu şut kötü de. Bunlar olur da ya kardeşim eleştirmek. Bir de şöyle bir şey var. Bu maçta bir adam kötü de oynasa zaten eleştireceğim bir nokta yok. Samsunspor 5-0 maçı kazanmış. Sen burada taraf şeyi eleştir. Hakemi eleştir. 2 penaltı vermemiş.
Bu maçta en çok eleştirilecek isim Hüseyin Göçek.
Federasyon eleştir. Neden bu hakemi verdin diye.
Yani tabii onlar.
Başka bir şey eleştir yani. Maç dışında oyuncu. Ya adam gol atmış. İsterse git donunu indirir. Sevinir affedersin. Tombala çeker yani.
O sıkıntı olur.
Sıkıntı da yani. Yapar yani, anladın mı?
Pascal Nouma gibi olur, olmaz.
Yani adam sevinç yapmış. Yok Ronaldo gibi sevindi. Sevinir kardeşim, ne var yani bunda?
Bu maçta bence Samsunspor adına şöyle olumlu bir nokta oldu. Hasan Kılıç'la Yasin ilk yarının sonunda bir pozisyonda tartıştılar.
Olumsuz diyeceksin, olumlu değil.
Yok, olumlu oldu bence o, şundan dolayı olumlu oldu.
Ha şey mi diyorsun, moral anlamında mı?
Yok, şöyle oldu orada.
Etkileme anlamında daha doğrusu.
Bence tartışma şu anlamda olumlu oldu. Yasin şimdi takımın kaptanı. Hasan Kılıç da Samsunspor için çok değerli bir oyuncu ve bu takımın zor günlerinde de bu takımda oynamış bir oyuncuydu maddi anlamda.
Aynen.
Orada Yasin'le Hasan tartıştılar ama ilk yarının sonunda ya Hasan bir sıkıntı oldu hakemle Hasan arasında. Yasin geldi orada Hasan'ı aldı götürdü.
Hı hı.
Orada hatta güzelce bir konuştular. Ve Yasin'in attığı son golde de Hasan Kılıç en çok sevinenlerden biri oldu.
Aynen.
Hani sonuçta burada abi kardeş bu oyuncular. Yasin bu takımın en büyük oyuncusu Fofana ile beraber baktığımızda.
Ve en tecrübeli iki oyuncularından ikisi.
Bir de takımlarda tartışma olabilir. Bu bence anormal bir durum değil. Çok doğal bir durum. Burada 25 tane oyuncu var.
Tabii.
25 tane farklı ego sonuçta.
Önemi de şu, sonunda devamı gelmemesi, sürmemesi yani.
Ya bir de tartışma olabilir. Bence tartışma olmadığında daha büyük sıkıntılar olabilir.
Tabii olabilir. Bir reaksiyon vermesi lazım oyuncuların.
Yani işler kötü giderken ya da iyi giderken hani ya şöyle düşün. Takım arkadaşınla kavga da edebilirsin. Orta yolu olabilir.
Aynen olabilir tabii.
Hani bu yani fiziksele varmadıkça. Sonuçta burada iki oyuncu Samsunspor'un başarısı için ter akıtıyor, mücadele ediyorlar.
Aynen.
Hani orta yolu bulduktan sonra tartışabilirler, olabilir.
Hı hı.
Ya çünkü Samsunspor için dünkü maç çok kritikti zorlu maratona girerken.
Tabii.
Bir de bir pozisyon oldu mesela ilk yarıda. Fofana'nın verilmeyen penaltısında en çok itiraz eden oyunculardan biri Hasan Kılıç'tı.
Aynen.
Hasan'ın böyle reaksiyon vermesi bence önemli, olumlu yani.
Kesinlikle.
3-0'dı bir de maç o ara herhalde. 2 idi ya 3.
İki olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
2 ya da 3'tü ama ona rağmen Hasan oyunun içindeydi. Sonuçta 3-0 iken hani oyunculara itiraz etmeyebilir.
Aynen.
Fofana mesela ikinci yarıda verilmeyen net penaltıdan sonra gitti hemen Hüseyin Göçek'in başına itiraz etti.
Hı hı.
Bunlar önemli.
Önemli çünkü
Samsunspor için biz bunu çok söylüyoruz. Oyuncuların daha ruhlu olmaları lazım. Ben mesela dün bunu gördüm.
aynen.
Bunlar olumluydu. Ben Yasin'le Hasan'ın O ufak tartışmasını olumlu buluyorum, olumsuz değil. Bunlar takımı ayakta tutmak için olumlu yani.
Aynen. Kesinlikle bir de hani penaltı pozisyonlarında skor alınmış diyoruz. Oyuncuların itiraz etmesi çok önemli bir nokta.
Bence önemliydi.
Neden önemli bir nokta? Hani bir atraksiyon, reaksiyon vermesinin dışına geçiyorum. Örnek veriyorum, sezon sonu geldiği zaman da diyelim playoff hattında Samsunspor bir takımla aynı puanda. Diyelim ki ikili avarajlar da aynı.
Tabii aynen.
Bu sefer işin içine ne giriyor?
Gol averajı girecek.
O anlamda bunlar çok önemli noktalar.
Tabii.
Yani sen 5-0, 6-0, 7-0 öndesin diye hakemin vermediği pozisyonu konuşman lazım. Ve bunları da maç içerisinde oyuncuların hakeme giderek itirazda bulunması gerekiyor, haklıysa yani.
Tabii. Bizim ülkemizde bir de zaten haklıyken itiraz etmiyorsan maçlarda o zaman senin hakkını yiyorlar. Gidip hakemin başına üşüşeceksin direkt.
İşte ben hani o yüzden şimdi de zaten şunu söylüyorum. O penaltı pozisyonlarını söylüyorum. Hani diyorum ya işte 5 maçlık fikstür var. Veya ondan sonraki maç fikstüründe Samsunspor hakkı yenildiği zaman da bu sefer hakem diyorsun, anladın mı?
Tabii.
Bu anlamda sen iyiyken de kötüyü görmen lazım. Yani bunu söylemek istiyorum. Zaten Yasin Öztekin de 13 gol oldu. Umut Bulut'la beraber şu anda skoru çekiyorlar.
İkinciler İbrahim Yılmaz gol kralı 14 oldu. Dün attı o yüzden.
Aynen ikinciler. Ha, aynen doğru.
Penaltıdan attı ya 14 oldu.
Doğru aynen. Yani Yasin Öztekin'i biz zaten sezon başından beri hiçbir zaman yerin dibine sokmadık.
Fofana ile Yasin zaten.
Hep övüyoruz. Yasin Öztekin kötü oynadığı zaman da bile hani taraftarlar hep şunu dedik.
Fofana.
Bu takımın en iyisi, tepki gösteriliyor, eleştiriliyor ama yani Yasin Öztekin gibi takımda 2 senedir istikrarla oynayan bir oyuncu yok.
Bence Yasin geçen sene çok iyi değildi ama bu sene gerçekten iyi.
Yok şöyle istikrar anlamında hep oynuyor ya. Gol atıyor, attırıyor. Belki geçen sene zaten devre arasında geldi geçen sene.
Geçen sene skor yapamıyordu ama ya. Bu sene çok rahat yapıyor.
Evet ama devre arasında geldi geçen sene.
Evet.
Şimdi sezon başından beri zaten takım başında geçen seneden beri ve
Ama şöyle de garip bir durum var. Geçen sene zayıf ligde skor yapamıyordu.
hı.
Bu sene lig daha çok daha zor. Yasin bu sene rahat skor yapıyor. Bu da ilginç.
Aynen. Ama neden biliyor musun? Şimdi geçen sene bakıyorsun kadroda hani Yasin'den daha fazla da böyle skor alabileceğin oyuncu sayısı vardı. Diyordun ki Gökhan Karadeniz atabilir diyordun.
Guido atabilir.
Guido atabilir diyordun. Hamrun atabilir diyordun. İşte Nadir falan oynuyordu her ne kadar kötü de olsa.
Corriere vardı.
Koryar vardı.
Matias Corriere vardı.
İşte bakıyorsun şey vardı. Bir oyuncu daha vardı.
Ki bunlar çok performans vermedi ama bölüşüyordu golleri.
Aynen bölüşüyorlardı. Hani bu anlamda olduğu için Yasin hani çok göze batmıyordu.
Veli atıyordu çıkıp.
Ama şimdi Tomane, Fofana, Yasin diyorsun ve Yasin daha golcü, anladın mı?
Tomane için ne diyeceksin? Tomane son maçlarda gollerini atıyor. İyi bir Tomane var ama
Valla Tomane'nin en büyük noktası şu. Evet son haftalarda veriyor büyük maçlarda maç aldırması lazım. <coughs> Ümraniye maçıyla başlıyoruz.
Tomane bence deplasman golcüsü değil. Sıkıntısı o bence. Bence tam bir iç saha oyuncusu. Ben öyle düşünüyorum.
Bence büyük maç oyuncusu olması lazım. Ben daha çok ona bakıyorum.
Bence Tomane iyi bir golcü ama. Yani ben bu ligde bakıyorum birçok takıma.
Hı hı.
Bence Tomane bu ligin en iyi golcülerinden biri. Bazı izleyicilerimiz benim bu görüşüme kızıyor ama ben şöyle düşünüyorum.
Ya kızabilir. Herkesin kendi görüşü var.
Yok canım, hani onların kendi görüşü anlamında diyorum.
Hı hı.
Bence bu Tomane iyi bir golcü ama Tomane'de sıkıntı şu. Tallonet bir santrafor değil. Tomane'nin alternatifi yok.
Evet yok ama ben şu noktaya bakıyorum.
Tomane'ye çok ihtiyacı. Tomane geçen sene 5 maç değildi. 10-15 maç oynasaydı Samsunspor Süper Lig'e çıkardı.
Tabii çıkabilirdi.
Tomane geçen sene Tuzla deplasmanını hatırla, müthiş oynamıştı.
Aynen.
Sakatlıklar yaktı onu.
Şunu söyleyeceğim ama Tomane'nin büyük maçlarda da etki yapması lazım.
Sadece büyük maçlarda işte Tomane'de değil, Samsunspor'un takım olarak da bir şey yapması lazım.
Tabii yapması lazım.
Samsunspor'un bir tane güçlü rakibi yenmesi lazım ki bize o güveni versin.
Ümraniye maçıyla. İşte bu ilk maçta alması lazım. Bak şimdi 5 maçlık fikstürdeki maçların başı Ümraniye maçı.
Aynen. Tabii.
Sen şimdi Ümraniye maçını kazanırsan zaten bak dediğim gibi hem playoff'un içine girme anlamında hem Menemen maçı öncesinde de taraftarı tribüne çekme anlamında barışma anlamında bir de ben zaten şunu düşünüyorum.
Büyük moral olur. Barışma anlamında da komple.
Bak şimdiden söylüyorum. Ekstrem durumlar Allah korusun sakatlıklar, koronalar olmadığı sürece ben Samsunspor'un Menemenspor'u mağlup edeceğini düşünüyorum. Şimdi Ümraniye'yi yendiğin zaman da üstüne de onu yendiğin iki maç üstte galibiyet alıyorsun sen.
Bence de yener. Vallahi şöyle bir şey var.
Hani şöyle bir durum da var bak. Belki zor. Biz de bunu söylüyoruz ama Ümraniye Samsun Ümraniye ama gerçi şu an pazartesi bu program yayınlanacak. Akşam Ümraniye'nin maçı var da.
Ümraniye'nin maçı var.
Samsun Ümraniye'yi yendiği zaman da Menemen'i yendiği zaman da işin rengini farklı noktalara çekebilir yani.
Samsunspor Bandırma ve İstanbulspor'u altına alabilir bence. Şöyle düşünüyorum. Bandırmaspor'da bir düşüş var. İstanbulspor'un da puan olarak durumu iyi ama kadrosu iyi değil.
Kırılabilir.
Yani belli bir kadrosu var. Samsunspor bence playoff'a girecek de. Şöyle düşünüyorum. Yüksel Başkan'ın da bence biraz takımı prim anlamında gazlaması lazım.
Hı hı. Tabii bu son haftalarda özellikle şu 5 maçlık şeyde fikstürde.
Bir paket yapabilirler.
Aynen.
Ya şimdi izleyicilerimiz diyebilirler ki bu oyuncular zaten iyi paralar kazanıyor. Prime ne gerek var ama biraz bence oyuncuları da gazlamak lazım.
Aynen ikincilik.
Ya çünkü Samsunspor Süper Lig'e çıkarsa getirisi çok olacak.
Tabii.
Ama bu ligde kalırsa da götürüsü çok olacak.
Bir de seneye daha zor TF1.
Çünkü seneye evet Süper Lig'den Çaykur Rizespor falan düşüp gelirse Rize'de falan para var.
Aynen.
Pendik gelecek. Ya Sakarya'ya 1461 gelecek.
Yani bu sene 8-9 takım şampiyon olacak diyorduk.
Bunlarda da para var.
Seneye 12-13 takım. Neredeyse ligin hepsi şampiyon olacak takımlar.
Evet olabilir. Çok kaliteli kadrolar kurabilecek takımlar olacak seneye.
Çok zorlu bir lig. Aynen. O yüzden hani Samsunspor'un bunu değerlendirmesi gerekiyor. Bu maç özelinde baktığımız zaman da
Bu maçın bir de çok konuşulacak yanı da yok. Ne diyorsun? Rahat bir maç oldu ya ondan diyorum.
konuşulur. Ya zaten şöyle bu maçla ilgili Samsunspor'un fikstürüne atıfta bulunarak 5 maçlık ona bir şeyde bulunuyoruz ve taraftara işte hakemin seçilmesine bunları konuşuyoruz.
Doğru.
Bunlar önemli noktalar. O yüzden hani baktığımız zaman da Samsunspor'un Ümraniye maçı çok kritik. Bunu zaten enine boyuna çarşamba günü konuşacağız. Eksikleri, gedikleri, ilk 11'leri ne beklediğimizi konuşacağız.
Tabii. Ümraniye'yi de bugün bir görmemiz lazım. Manisa Futbol Kulübü maçı var çünkü.
Aynen.
İzlememiz lazım onları da son kez.
Aynen.
Öyle daha rahat konuşacağız. Zaten o maçı daha uzun konuşacağız. Hem maçı hem sonucu.
Aynen öyle.
Çünkü o maç anormal bir durum olmasa çekişmeli bir maç olur.
Kesinlikle.
İlginç bir durum olmaz.
Çarşamba günü de zaten Ümraniyespor, Samsunspor maçının özel programıyla karşınızda olacağız.
Aynen.
Biz tekrardan Yılport Samsunspor'u tebrik ediyoruz.
Konuşacağız inşallah. Tebrik edelim.
Bize destek veren Samsunspor taraftarlarının hepsine öncelikle teşekkürlerimizi sunuyoruz ve selamlarımızı da iletiyoruz.
Aynen.
Herkese iyi seyirler diliyoruz.
Videomuzu ilk defa izleyenler, kanalımıza ilk defa gelenlerden öncelikle abonelik, ardından videomuza beğeni, yorum ve sona kadar izleyip paylaşmanızı bekliyoruz. Denizlispor tarafına da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Onlar da önümüzdeki haftaki maçlarda başarı dileklerimizi iletiyoruz. Sana da çok teşekkür ediyorum.
Onların da işi zor görünüyor.
Aynen güzel bir hafta sonu geçirdik.
Aynen.
Güzel maçlar oldu. Maç da güzel geçti. Tekrardan da Samsunspor'u tebrik ediyoruz.
Aynen öyle. Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ ol.
Ağzına sağlık. Tüm izleyicilerimize öncelikle teşekkür ediyoruz. Samsunspor taraftarlarına da destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Samsunspor tekrardan tebrik ediyoruz. Samsun'a da selamlarımızı gönderelim.
Aynen selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.